Mustafa.
Efendim?
Bugün okuldan Mustafa'yı almaya anne geldi.
Evet. Çok yoruldum.
Hadi bakalım. Okul nasıl geçti? Yürü bakalım, yürü.
Çok güzel.
Çok mu güzeldi?
Aha.
Mustafa okul sonrası birazcık da top kaçamağı yapmış. Maç yapmış birazcık.
Evet.
Yorulmuş. Mustafa çeşmede elini yüzünü yıkayıcı. Yüzünü de yıka anneciğim. Top oynayacağım diye terlemiş Mustafa, elini yüzünü yıkıyor. Çok mu yoruldun?
Yok, çok da
Mustafa çeşmeden su doldurup içiyor. Mustafa çok mu susadın?
Evet.
Mustafa ile anne okul yolunda kelime oyunu oynayacak.
Evet. Gel bakalım.
Hadi isim söyle.
Ee, Tuğba.
Tuğba A ile bittiği için ben de Ahmet diyeyim.
Tekin.
Nehir.
Ramazan.
Nil.
Nahıl.
O ne? Yandın.
Ya.